Günaydın. Hapşırmak ve hapşırmamak arasında mı kaldın anneciğim? Günaydın.
Nerede?
Hadi gel fındık. Yürü fındık. Fındık bugün okula gitmedi. 10 gün tatil. Kime gideceğiz bugün?
Ha?
Nereye gidiyoruz biz şu an? Kime gideceğiz?
Egediler.
Nereye?
Egediler. Egediler.
Öyle mi fındık farem? Yürü yürü, güneş güzel gözlerine geldi. Badem gözlerine geldi kızımın. Badiştom. Kız sen fındık oldun iyice ha, masum kızım. Yürüsene bebişim. Hadi şurada arabaya eve gideceğiz.
Tamam.
Güzel kızım benim. Sen tatil misin 10 gün? Gitmeyeceğim mi 10 gün okula? Bence arkadaşlarını özleyebilirsin. Sence? Hı? Sence Bukre? Ha?
Ama 10 günde benim doğum günüm.
Evet, kızımın doğum günü de geliyor.
10 gün.
Evet. Üf mü diyeceğiz?
Üf diyeceğim.
Bukre zaten benim pastama da üf dedi.
Sen ne de üfledin?
Benle de üfledik ama sen benden önce ne yaptın anneciğim?
Üfle. Senin için bir tane üfledim.
Dayanamadın mı sen?
Evet.
Ay benim güzel kızım.
Senin için. Bir de, ama ben yiyecektim bir tane, babamın da canı çıktı.
Hı.
Pastayı bitirdi. İkinciyi yedi.
He.
Pastayı bitirdi.
Allah'ım hep babam bitirdi değil mi? Onun da canı çekti. Sonra da Bukre yedi diyor. Ama hep kendi yedi değil mi anneciğim? Ben biliyorum zaten. Benim fındık faremin öyle yapmaz ki.
Anne, bir markete gitsek olur mu?
Kuzum. Anneciğim daha kahvaltı yapmadık ya. Ne marketi?
Hayır,
Ben sonra size gelirken getiririm Ege ile ikinize.
benim canım balık yatar çocuk yiyor, bir de meyve suyu.
Tamam ben size getiririm tamam mı ikinize?
Tamam.
İkinize beraber getir.
Arkadaşlar videoma abone oldunuz mu?
Oluyorlarmış. Ne diyecektik de bakalım.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.